Arkadaşlar merhaba. 3 tane kral tacımız var. Bunları kazıyacağız. 1500 liralık kart. Bakalım bu 3 kral tacından ikramiye bulabilecek miyiz? İlk sıramız boş. Dördü de ayrı çıktı. Ayrı telden. İkinci sırada boş. 3 de boş. Evet. Buraya hazine. Altın paraymış. Altın para. Evet. Bakalım dördüncüsü çıkmayacak. Evet. Gümüşmüş. 3 elmas bir altın. İkinci sırada ve üçüncü sırada boş. Altında elmas da devam etmiyor. 4 de boş. İlk kartımız boş çıktı. İlk sıra ve ikinci sıra boş. <clears throat> Sanki kral tacı çıkacakmış gibi alt alta çıkıyor. 3 tane kolye çıktı. Evet, burada çıktı, orada çıkmayacak. Gümüş işi bozdu. 3 tane gümüş. İkinci oyun ilk sıra. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Tek umudumuz gümüş. Bura elmas. Bura bilezik. Taç. Çıkma ihtimali var mı ki? Pek yok.
İkinci kart da boş. Üçüncü kart. Son umudumuz, bakalım. Yoksa 1500 lira zarar mı? Yukarıdan aşağı ilk oyun boş. İkinci oyun da boş. Üçüncüsü de boş. <clears throat> 3 tane son sırada yukarıdan aşağı elmas. Son sırada sıralı 3 tane elmas. 3 altın para. 3 tane de burada bilezik var. Evet, bu da tutmadı. Burada da parayı bulamıyoruz zaten. 3 tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. Üçü de boş. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.